Konuştu mu?
Baba dedi. Sanki bana ilk kez baba demiş gibi sevindim.
Üzülme artık, geçti.
Ece'ye haber vermem lazım.
Ben ararım, merak etme. Hah, geliyor. Nazcığım, bir tanem. Hadi sen git onunla.
Hayır. Hayır Lale. Kurtuldu işte Naz.
Elini bir kez tutabilseydim.
O da olacak Lale.
Ben bakarım Adile Hanım. Alo? Zeynep sen misin? Ah, ay peki, peki kızım. Teşekkür ederim. Annenler de burada. Tamam, hemen geliyoruz.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Naz yoğun bakımdan çıkmış.
Ay çok şükür Allah'ıma. Ben sana dedim ama Selçuk değil mi? İyileşecek dedim.
Ne oldu? İyi mi artık Naz? Onu görebilir miyim?
İyi ya. Çok iyi hem de. Hadi giyin de görmeye gidelim onu.
Ay canım.
Yaşasın!
Aman çok şükür.
Hadi toparlanıp çıkalım.
Hadi gidelim hadi. Hadi şu çantamı alıvereyim. Hadi.
Murat! Murat! Murat!
Heh, bir sen eksiktin, o da tamam oldu.
Bir saattir koşturuyorum, sesleniyorum arkandan, duymuyor musun?
Duymamışım vallahi. Yaşlanıyoruz biz de artık.
Ah, aşk olsun. Ne yaşlanmasıymış ayol, aslan gibisin maşallah.
Hangi rüzgar attı seni buralara valide hanım?
Arayıp sorduğum yok. Ne oluyor, ne bitiyor bilmiyorum. Ayol delirdim evde tek başıma. Anlatsana nasıl, her şey yolunda mı?
İyidir iyidir. Bugün gene buluştuk seninkiyle.
Ah, çok güzel. Ne zaman bırakıyor Kerim'i?
Eli kulağında. Benim ısrar etmediğimden değil ha. Her gün bastırıyorum ama. Neyse geliyor yola. Bugün kızla tanıştırdı beni.
Ciddi misin? Ayol desene bu iş oldu o zaman. Söyledi mi babasının sen olduğunu?
Yok, anladığım çocuk pek bağlı Kerim denen adama. Alıştıra alıştıra söyleyeceğiz artık.
Yaparsın Muratçım. Vallahi yaparsın. Bu tatlı dille yılanı deliğinden çıkarırsın maşallah Muratçım. Sana güveniyorum damatçım.
Anlat bakalım okul nasıldı bugün?
İyi. Sen yarın geleceksin değil mi?
Tabii geleceğim. Çok yaşa. Okulda çok mu koştun bugün ha?
Yok, annemlerle dışarı çıkınca üşüdüm. Murat amca biz deniz...
Tabii. Murat amca.
Ne olur anneme ağzımdan kaçırdığımı söyleme ne olur. Sonra ona çok kızarmışsın. Evden gönderilmişsin yine. Ne olur baba söyleme anneme.
Sus.
Getireyim mi kızım birazcık daha yemek sana? Ha?
Zeynep.
Hah, burada burada.
Naz nerede Zeynep?
İçeride babanın yanında.
Peki ben de girebilir miyim yanına?
Gir bakalım. Gel.
Sen gelmeyecek misin?
Birazdan. Sen gir hadi bir an önce.
Gözünüz aydın kızım.
Hepimizin anneciğim.
Canım.
Tamamen iyileşti değil mi artık?
Biraz yorgun ama normal tabii. Şimdi uyuyor. Ege de yanında.
İyi. Uyansın da öyle görürüz o zaman.
Olur.
Bize söylemediğin bir şey mi var kızım?
Yok baba, ne olacak?
Zeynep.
Ege Lale'ye dava açıyor. Naz'ın kazasına sebep olduğu için. Beni dinlemiyor. Bunun o çocuklara ne yapacağını düşünebiliyor musun baba? Ya Lale? Hangi anneyi böyle bir şeyle suçlayabilirsin ki?
Hani uyanmıştı?
Sen gelene kadar tekrar uyudu.
Ama bu sefer yanında bekleyebilirim değil mi?
Hı hı.
Elinde tutabilir miyim?
Tut tabii.
Aa bak baba, o da tuttu benim elimi. Anne. Anne.
Kızım.
Anne neredesin? Ne dedi baba?
Duyamadım.
Anne.
Anlamadım.
Anne. Annemi istiyor baba. O neden gelmedi? Anne. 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 Anne.
Gel Eda.
Neden bu kadar yorgunum ben?
Çok kan kaybettin, normal bu.
Uf, seni de çok üzdüm. Hem de bu kadar derdim varken.
Sen iyileş yeter bana Eda. Ateş'le ben aşağıdayız. Bir şeye ihtiyacın olursa seslen, tamam mı?
Tamam. Abla.
Efendim?
Beni affettin değil mi?
Sen benim kardeşimsin Eda. Sana ne kadar kızgın kalabilirim ki?
Sen de çok korktun değil mi? Herkesi mutsuz etmekte nasıl da başarılıyım.
Ege bu davayı gerçekten açabilir mi? Peki ya sonuç? Lale mahkum edilebilir mi?
Ateş benim uzmanlık alanım değil bu. Bana kalırsa yalnızca Lale'yi köşeye sıkıştırmak için kullanıyorlar. Ama sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum. Bir yolunu buluruz. Kahve içelim mi?